Burası İznik Ayasofya Camii. Ayasofya denilince akla ilk önce İstanbul geliyor ama kiliseden camiye çevrilen ilk Ayasofya burası. Burası Hristiyanlar için ekstra önemli bir noktaydı. Çünkü Hristiyanların İncil'i dört kitaba bu camide indirildi. Yine Hristiyanların teslis inancı bu camide kabul edildi. Fakat bin üç yüz otuz bir yılında Osman Gazi'nin oğlu Orhan Bey burayı fethettikten sonra ilk iş olarak kiliseyi camiye çevirdi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Fetihten sonra burada ilk defa ezan okundu. İlk defa cemaatle namaz kılındı. Ve o gün Orhan Bey secdeden kalktıktan sonra şöyle dua etti. Ey Rabbim, bize bu zaferi nasip ettin. Adını bu topraklara duyurduk. Bizi İslam'a hizmetten ayırma. Bu sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda bir dönüşümdü. Osmanlı'da kiliseden camiye döndürülen ilk yapı burasıydı. İstanbul Ayasofya'sından çok uzun zaman önce ilk ezan ilk defa bu Ayasofya'da okundu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.